Merhaba arkadaşlar, bugün sanatımızı, eserlerimizi nasıl fiyatlandırıyoruz adlı <laughs> çok önemli bir başlıktan bahsedeceğiz. Bildiğiniz üzere ben ressam koçluğu yapıyorum. Bu da ne demek? Ressam arkadaşlarımıza ya da hobisini resim işine dönüştürmek isteyen, profesyonel bir şekilde dönüştürmek isteyen arkadaşlarımıza yardımcı oluyorum. Birkaç tane metot göstereceğim sizlere ve bunlardan herhangi birini uygulayabilirsiniz. Sonra ben kendim de uyguluyorum, bunu göstereceğim. Ama hepsinden önce size bir şey söylemek istiyorum. Ürettiğiniz şeylere verdiğiniz değer aslında kendinize verdiğiniz değerle eşdeğer. Çok değer değer oldu. Bu ne anlama geliyor? Eğer sırf satsın, müşteri satın alsın diye sürekli fiyatımızı düşük tutarsak ya da düşürürsek, neredeyse bedavaya kadar verecek hale gelirsek ya da malzeme parasını çıkarsın yeter diyorsak, işte bu kendimize yeterli değeri vermediğimizi gösterir. Tabii ki resim seviyeniz değişik olabilir. Belki birazcık daha ileri seviyeye ulaştığınızda daha yüksek fiyatlara verebilirsiniz. Belki seviyenizi düşük gördüğünüz için şu anda düşük fiyatlar veriyor olabilirsiniz. Mesela benim portrelerimin bir Van Gogh portresiyle aynı fiyata satılacağını tabii ki düşünmüyorum. Eğer ressamın eserleri galerilerde yerlerini bulmuşsa, herhangi bir sergi açılmışsa bu ressamın tabii ki fiyatı diğerlerine göre daha yüksek olacaktır. Ama size ilgi varsa, size soru soruluyorsa, sipariş veriyor musunuz, eserleriniz satılık mı diye soran insanlar varsa bu demektir ki size zaten ilgi var. Zaten yaptığınız işler beğeniliyor. Tabii ki bazı müşteriler of çok pahalıymış ben bunu alamam diyebilir. Sizden daha ucuz yapanlar var bile diyebilir. Bunlar normal şeyler, normal tepkiler. Aslında pek değil. Yani sanat eseri için böyle yapılmaması gerekiyor ama esnaf kültüründen geldiğimiz için bu tür pazarlıklar her yerde uygulanabilir gibi görünüyor insanlara. Ama iş sanata geldiğinde, sanat eserlerine geldiğinde bir limon, bir karpuz alır gibi alamıyoruz tabii ki. Bir alsam yanına ikinciyi bedava verir misiniz? Ya da biraz indirim yapsanız. Ya da çok pahalıymış ya, yandaki marketten ya da yandaki pazardan daha ucuzunu bulabilirim gibi şeyler size gelecektir. Çünkü insanlar alışkın değil. Sanat daha ülkemizde yeni bir olgu diyebiliriz. Şimdi müşterilere kızmadan ama onları da illa memnun edeceğim diye değerimizi düşürmeden nasıl satış yapabiliriz? Bence öncelikle karşı tarafın fiyat belirlemesine izin vermeyin. Siz eserinize bir fiyat belirleyin ve müşterinin gelmesini bekleyin. Biliyorum bu çok korkutucu, birazcık da zor. Çünkü daha önce belki hiç yapmadığınız bir şey. Ama siz hak etmediğiniz paralarla çalıştığınızda zaten kendinizden de resim yapma işinden de uzun vadede nefret edeceksiniz. Şimdi gelin fiyatlandırma yöntemlerimize bir göz atalım. Birinci yöntemimiz santimetre kare başına fiyat belirleme. Önce kendinize belirlemenizi istiyorum. Siz ayda ne kadar para kazanmak istiyorsunuz resimlerinizden? Diyelim ki on bin. İkinci soruya geldi sıra. Ne kadar tablo üretebilirsiniz bu bir ay içerisinde? Normal hızınızla tabii ki.
dört mü beş mi? Belki beş tablo diyelim, dört tablo diyelim. Neyse dört tablo diyelim. Hadi haftada bir tablo bitirdiğinizi düşünelim yağlı boyada. Bu tablo başı iki bin beş yüz lira gibi bir fiyat yapar. Yani aşağı yukarı şu anda hesaplama yapıyoruz değil mi? Tuvalin boyutunda elliye yetmiş gibi düşünelim. Matematik hesabı yaptığımızda <laughs> ortaya ne çıkıyor? Ortaya santimetre kare başına altmış kuruş ya da elli kuruş gibi bir fiyat çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bu nedir? elliye hemen çarpalım. elli çarpı yetmiş eşittir üç bin beş yüz çarpı sıfır nokta altmış beş iki bin iki yüz yetmiş beş elliye yetmiş bir yağlı boya tablonuzun en az fiyatı olmalıdır aslında diye düşünüyoruz. Diyelim ki siz beş tablo yapabilirsiniz. Yani yine on bin yapacaksınız. O zaman da diyorum ki üç bin beş yüz çarpı sıfır nokta beş, o zaman da bin yedi yüz elli lira artı malzeme fiyatı. Malzeme fiyatlarınızın da e, bir düşünelim nedir? Hmm, yağlı boya ve tuvalin ikisi birden, ki yağlı boyanın hepsi gitmiyor tabii, bütün tüp gitmiyordur diye düşünüyorum. O zaman bir aşağı yukarı yüz elli lirada ya da iki yüz lirada oradan gelse yüz elli yazdım valla. bin dokuz yüz liraya minimum sizin aslında o tuvali satıyor olmanız gerekiyor. İş kara kaleme geldiği zaman tabii birazcık daha farklı. Çünkü bir yağlı boyaya verdiğiniz emeği belki kara kaleme vermiyorsunuz ya da malzemeler birazcık daha ucuz oluyor. O zaman ne yapacağız hocam diye sorarsanız şimdi söylüyorum. Rakip araştırması. Rakip araştırması çok önemli. Çünkü sizin gibi, sizin yaptığınız gibi kara kalemden para kazanan arkadaşlar nasıl kazanıyor, ne fiyatlara veriyor, bunları öğrenmek lazım. Çünkü o zaman piyasayı daha iyi tanırız. Araştırmamız sonucunda da bir ortalama alırız ve kendi seviyemizi ölçeriz. Aa, bu benden daha iyi yapıyor ve şu fiyata satıyor. Aa, bu kişi benden birazcık daha aşağı seviyede ve şu fiyata satıyor. Demek ki benim bunun arasında bir yere satmam lazım bu piyasada diye düşünebiliriz. Bir diğer metot da saatlik ücret. Bu resme ne kadar saat harcadınız? Saat başı kendinize ne kadar ücret verirdiniz? Bunu bazen düşünmek zor oluyor arkadaşlar. Çünkü biz yine kendimizi çok değerli bulmadığımız için bazen şöyle şeyler oluyor. Ya bilmem ki ben ne kadar verdim ki kendime falan oluyoruz böyle. O zaman
Arkadaşlar şimdi editleme yaparken fark ettim. Yalnız saçlarımda. Siz ne kadar öderdiniz? Yani onu da merak ediyorum. Siz saat başı kendinize ne kadar verirdiniz? Yorumlarda görmek istiyorum. Eğer benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bütün emeğinizi, verdiğiniz o saatleri düşünerek. Hadi bakalım.
böyle. O zaman şöyle farklı bir boyuta geçireceğim size. Mesela çocuğunuz var diyelim ya da çok sevdiğiniz bir başka insan var. Mesela hasta anneniz var. Allah korusun. Diyelim ki çocuğunuza piyano dersi verdireceksiniz ve o piyano hocası inanılmaz başarılı.
Uçak geçiyor. İnanılmaz başarılı ve sonuçta sonuç alacağına yüzde yüz eminsiniz. Bir de hasta anneniz var diyelim ve siz çalışmak zorundasınız. Hasta annenize evde hasta bakıcı tuttunuz. O da çok inanılmaz ilgili ve sevgi dolu. Ona annenizi emanet edebilirsiniz. Soru şu. Saatlik ne kadar verirdiniz bu insanlara minimum? Öyle bir rakam söyleyin ki bana, şunun altında istese yani yok artık ben daha, daha çok hak ediyorsunuz derim ve şunu veririm. Minimum ne kadar para verirdiniz? Belki yüz, belki yüz elli, belki iki yüz, değil mi? Saat başı böyle şeyler aklınıza geliyor olabilir. Şimdi aynı değeri kendinize verin bakalım. Kaç saat uğraştınız? sekiz saat mi? Saat başı yüz elli liradan kaç yapar? Buna sonra da malzeme parasını eklemeyi unutmayın arkadaşlar. Yani ne yapıyoruz? Saat çarpı saatlik ücretimiz artı malzeme fiyatı. Ama unutmayın arkadaşlar, hem profesyonellik seviyeniz hem resme ve tekniğe olan hakimiyetiniz çok önemli. Hem de rakip araştırması yapmanız burada çok önemli. Biz şu anda böyle yaklaşık bir miktar belirliyoruz ama belki piyasada daha düşük daha ya da daha yüksek değerler olabilir. Son bir metodu da söyleyeceğim. Bu da insanlara aslında sipariş verirken ya da satış yaparken sizin anlatmanızı da kolaylaştıracak bir şey. Bu da en artı boy çarpı birim fiyatı. Şimdi bu ne demek? Mesela elliye yetmiş, elli artı yetmiş, yüz yirmi. yüz yirmi çarpı diyelim ki birim fiyatınız on. yüz yirmi çarpı on, bin iki yüz lira. Bu şekilde bir şey yapabilirsiniz. Ya da benim birim fiyatım beş lira işte diyebilirsiniz. O zaman da yine yüz yirmi çarpı beşten altı yüz gibi bir rakam elde edebiliriz. Yalnız iki tane önemli şey söylemek istiyorum. Bir tanesi, eğer galerilerle çalışıyorsanız ya da herhangi online satan platformlarla çalışıyorsanız bunlar komisyon koyuyor. Bu komisyonları da satış fiyatının üzerine eklemeyi unutmayın. Diyelim ki beş yüz liralık bir resim satışınız var. beş yüzün yüzde otuzunu bu platform alacak. Bu da nedir? yüz elli. O zaman satış fiyatınızı isterseniz altı yüz elliye çıkarabilirsiniz. Böylelikle yine size kalan miktar beş yüz olacaktır. Ve ikinci söylemek istediğim şey de kargo. Bence müşteri ilişkisini güzel kurmak çok önemli. Ve kargo aslında alıcıya ait olduğu zaman işler birazcık ters tepebiliyor. Çünkü insanlar biraz geriliyor. Af, kargo ne kadar tutacak acaba? İşte ne kadar vereceğimi bilmiyorum. O bilinmezlik insanları gerebiliyor. Eğer kargo dahil derseniz ve kargo fiyatını da siz bu satış fiyatının içerisine koyarsanız hem karşı taraf daha çok sevinir, daha çok size güvenir, hem de siz de zaten bir şey kaybetmemiş olursunuz. Tabii ki ilçelere göre, ülkelere göre değişebiliyor ama siz ortalama bir rakam, en düşüğüyle en yüksek arasında bir rakam tutturursanız ve bunu resim satış fiyatı dahilinde yaparsanız çok güzel geri bildirimler alacağınıza, çok güzel siparişler alacağınıza eminim.
Şimdi gelelim benim fiyatlandırmama. Ben nasıl fiyatlandırdım? Şimdi arkadaşlar ilginç bir şey söyleyeceğim ben size. Yani bu da işin zorluğunu gösterecek. Bu üç resmi de ben yaklaşık dört saatte tamamladım. dört dört buçuk saatte. Bu resmi de dört buçuk saatte tamamladım. Boyutu en büyük şu anda. Bu resmi de dört saatte tamamladım. Ve en küçük olan resmimiz olan bu Vermeer'in reprodüksiyonunu da yine dört saatte tamamladım. Şimdi ben bunların fiyatlarını nasıl belirleyebilirim? Çünkü bunların boyutları da farklı. Her ne kadar dört saat e, yapmışsam biri sulu boya, biri pastel, biri de kara kalem. <laughs> Hadi bakalım ne yapacağız? Sanki saat sayısı birazcık yanlış bir hesaplama gibi oldu. Yani çok yardımcı olamadı bana burada. O zaman boyuttan gidiyorum. Çünkü bunların boyutları farklı arkadaşlar. O dediğim gibi santimetre kare başına bunların fiyatlandırmasını yapabiliriz. Rakip araştırmamızla birlikte de onu küçültebilir ya da büyütebiliriz. İşte fiyatlandırmayı böyle yapıyoruz arkadaşlar satış ve siparişlerimiz için. Ama satış ve sipariş ikisi de aktif gelir kaynakları. Bence resimden her ay düzenli bir gelir elde edebilmemiz için aynı zamanda pasif gelir olanakları da kendimiz yaratmamız gerekiyor. E bunu nasıl yapacağız derseniz buradaki videomu, pardon, şuradaki videomu izlemenizi tavsiye ediyorum sizlere. Görüşmek üzere.